Hatay'ın çoğunluğu Arap'tır. Kürt ve Arap kardeşlerimiz var orada.
Hatay'ın çoğunluğu Arap'tır. Kürt ve Arap kardeşlerimiz var orada.
Hatay'ın çoğunluğu Arap'tır. Kürt ve Arap kardeşlerimiz var orada.
38'e kadar Fransız işgalindeydi. Sınırın dışında mı kalsın, içinde mi kalsın tartışmalar falan filan bilmem ne. Ezan yasağı 32'de geldi.
Ezan yasağı 32'de geldi.
Ezan yasağı 32'de geldi.
1932'de. Ve Fransızlar ezanı Hatay'daki Müslüman köylerinde, camilerinde yasaklamadılar. Yine Fransız işgalinde olan Hatay'da, merkezinde ve köylerinde ezan Allahu Ekber diye okundu. 1938'e kadar. 1938'de Hatay Türkiye topraklarına katıldığında ilk yapılan icraat iş ezanın yasaklanması oldu.
Ezanın yasaklanması oldu.
Ezanın yasaklanması oldu.
Yani Fransız kafirinin yapmadığı zulmü
Asit. Asit. Su.
Son dönemde doğrusu çok fazla salakça şey duymuştuk ama bu kadar salakçası kolay kolay söylenmez, söylenmez, söylenmez.
Bir. İki. Özetle herkes kendisine verilen görevi yerine getiriyor.
Son verirken
5 Temmuz 1938'de Hatay'a Türk askeri girince Atatürk çok rahatlar. Ve Hatay ismini o zaman İskenderun sancağıydı ismi. Hatay ismini Atatürk verir.
Öyle mi? Onu bilmiyorum.
Evet, evet, Hatay ismini. İskenderun sancağıdır orası. Atatürk verir. Neden? Orada Hıtay Türkleri var. Orada Hıtay Türkleri var. Hıtay Türkleri, evet, milattan önce yani 4000 yıl önce, 4000 yıl önce, 4000 yıl önce gelmiş Hatay'a ve Atatürk der ki 40 asırlık Türk yurdu düşman elinde esir kalamaz.
Hıtay, Hıtay.
1923'te Adana'ya ziyaret yapar. Bu sefer Antakya'dan bazı kızlar gelir, genç kızlar, ellerinde pankart vardır. Paşa bizi kurtar derler Antakyalılar. Adana'ya gelirler, böyle karşılarlar. O da der ki merak etmeyin der, 40 asırlık Türk yurdu düşman elinde esir kalamaz der. Ne zaman der bunu? 1923'te. Şu anda Hatay'da köprü başında Atatürk'ün heykelinin altındaki yazı budur. 40 asırlık Türk yurdu düşman elinde esir kalamaz. Şimdi Hatay, oradan Hatay ismini verir. Aynı zamanda Hatay nedir? Sınırdaki ay anlamında demek. Sınırdaki ay anlamında.
Hatay.
Evet, aynı zamanda odur.
Hat ay, hat sınır.
Evet.
Aa, evet.
Dolayısıyla Atatürk'ün Hatay'la yolculuğu 1918'de başlar. 1938'de ölünceye kadar onun için Hataylıların bu şekilde bir borcu var. Bu şekilde bir borcumuz var.
Son vermeden, son vermeden, son vermeden.
Emperyalizm bu ülkede bir stratejik göç mühendisliğiyle Büyük Kürdistan kurmak için nüfus dengelerini değiştiriyor ve Türkiye'yi bir felakete sürüklüyor.
1, 2,
Canın cehenneme! Canın cehenneme!
Noktalarken.
Eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız iki şansınız vardır. Bir, Mustafa Kemal'in askeri olursunuz. İki, emperyalizmin uşağı olursunuz. Üçüncü seçenek yoktur.
Evet, şöyle bakayım. Türkiye. Türkiye. Harika. Bir daha söyle. Harika. Harika.
500 yıl önce Anadolu'da Kürt yoktu.
Uslarıma aldım kara toprak. Nega dip uylama, кәдимгесе кара тупрак кына, Мөгъҗизә унда ярала,
500 yıl önce Neden bütün vatan hainleri gayri Türk? 500 yıl önce Anadolu'da Kürt yoktu. Neden bütün vatan hainleri gayri Türk? 500 yıl önce Anadolu'da Kürt yoktu.